Hz. Musa aleyhisselam bir gün ellerini göğe açıp "Rabbim bana bir yoldaş ver" dedi. Akşam olunca yemeğini yiyecekken bir de baktı ki evde tek damla su yok. Kapı vuruldu, açtı, bir derviş geldi. Bir akçe istedi. Hz. Musa onun eline bakraçları verip "Git çeşmeden su doldur getir" dedi. Derviş de bakraçları doldurup getirdi çeşmeden. Ona bir akçe verip gönderdi Hz. Musa. Sonra ellerini göğe açıp "Rabbim bana bir yoldaş ver" dedi. Hazreti Hızır yanına oturuverdi. "Seninle nasıl yoldaş olacağız ey Musa? Geldik gördük ki sen bir iş gördürmeden yolda kalan aciz bir dervişe bile tek bir akçe vermezsin. Kendine bir yoldaş arar isen artık sen benim arzularıma uyacaksın." Arkadaşı Yuşa aleyhisselam Hazreti Musa'ya dedi ki, "Hızır'ın ne türlü incelikler bildiğini bilirim. Bu yüzden gücüm yetmez ona yoldaşlık etmeye." O vakit ne gelirse başa yoldaştan değil yoldandır.